Tam, tam kapıdan çıkacakken durdum bir an. Yaşadığımız onca şey kalbimden geçti. Kalbimden sen geçtin. Kalbime saplanıp çıkan bir kurşun gibi. İçim dondu bir an. Sonra açtım gözlerimi ve yoluma devam ettim. Her gün, her gün binlercesini yaşadığım böylesi anlardan biriydi sadece. Zamanın dışına çıkıp sonra yeniden hayata girdiğim. Önce hücrelerime dağılıp sonra, sonra yeniden aynı bedende buluştuğum o krizlerden biriydi. Ölüp, ölüp yeniden dirilmek gibiydi. Küçük detaylar, anlar, uçup gider. Hangi defterimi açsam içinde sana yazdığım bir şiir, bir cümle var. Hayatım seninle mi geçti? Ben senin için mi doğdum? Sen bir başka adama aşıkken seni nasıl sevebilirim? Gerçek aşk bu mu? Oysa, oysa nasıl da yabancıyız birbirimizin acılarına. Nasıl da umutsuzuz birbirimize. Seni anlayabilseydim, seni, seni basit kıskançlıklardan arınarak sevebilseydim. Zaman daralıyor. Yaşlanıyorsun. Yaşlanıyorum. Geçen zaman hayatımızdan çalıyor. Nasıl da buluşur yollar. Sonra, sonra ansızın bir sapağa döner birisi. Diğeri bırakıldığı yerde bir ömür boyu dona kalır arkasından. Bana hayatı anlat, bana aşkı anlat. Benim bütün ezberim bozuldu. Kapılarında kalırdım. O kapıdan içeri hiç giremedim mi ben? Hala orada bekliyor muyum? Biliyorum, bir başkasıyla birleştirdin hayatını. Neden şaşırıyorum detaylara? Anılarınız çoğalıyor. Yolculuklar, kırgınlıklar, yeniden kavuşmalar, sevişmeler. Bu kadar uzağımdayken mi yakınsın bana? Bu kadar uzağımdayken mi içindeyim? Sevgi, sevgi başka bir şey mi? Hı? Ne olur anlat bana. Ne olur, ne olur anlat bana. Neyim var ki sığınacak? Başka savunmam yok. Beni arama, görüşmeyelim demekten başka. Terk edilmiş birinin beni arama demesinden daha zavallıca ne olabilir ki? Bana hayatı anlat. Çöz beni. Bütün acılarımı silip beni baştan yarat. Sonra nereye gidersen git. Beni parçalarıma böldün. Beni hücrelerime dağıttın. Şimdi, şimdi biçim ver ki nefes alabileyim ben yeniden. Bana bir kılıf yarat yeniden. Yaralarımla, yaralarımla çok çirkinim. Kırıcıyım. Çirkinim.
Nasıl da acımasız şu zaman. Son sürat bir delilikte sürükleniyor hayat. O kapının önünde öylece donmuş bakıyorum yıllardır. Neye yarar sözcükler kalpleri kırmaktan başka? Beni sevdiğini söylemen neye yarar? Neye yarar beni bir daha arasan ya da ya da hiç aramasan? Neye yarar acı çeksen, acı çeksem? Kaybettik birbirimizi. Kirlendik. Hayat gibi. Bana, bana beni anlat. Bana hayatı anlat. İnançlarımı geri ver bana. Yıllar önce seni kusursuzca sevebilen o gencecik adamın heyecanını, hayata bağlılığını, aşka inancını geri ver. Bana beni geri ver artık. Bana seni ver. Ne olur. Bak ne olur. Aç artık o kapıyı. Gece, gece çok soğuk. İstanbul damla damla yağıyor aşkımızın üzerine. Bu ev, bu ev senin soluğun olmadan ısınmıyor. Kim bilir neredesin? Hangi gözlerin içinde kaybettin kanayan yüreğimi? Bir kente, bir kente aşkın için gelmek ne güzel. Ama sakın aşkın için bir kenti terk etme demişti birisi. İstanbul bunu hak etmiyor, sen hak etmiyorsun demişti. Oysa, oysa bilinmezliğe yolculuğumu çoktan biletimi kestirdim ben. Gidiyorum, kaçıyorum, yorgunum.